Aracınızda oluşan ufak göçükler, ezikler, tamiri ihmal edildiği zaman büyük sorunlar oluşturabilir. Sorunun oluşturduğu an müdahale yapılmayan hasarlı yer zamanla boya dökülmesiyle paslanmaya neden olur. Çamurluk ve kapılarda bulunan hasarlarda paslanma iç kısma çabuk bulaşır. Özellikle tavan ile kapıda boyanın olması aracı satarken sorun olduğu için araba sahipleri son zamanlarda boyasız göçük düzeltmeyi tercih ediyor. Boyasız göçük düzeltme, aracın dışına zarar vermeden göçük onarımı sağlar. Bu yapılan yöntem birçok kaybı önlerken aracın değerini korur ve ekonomi yönünden avantajlı olur. Araba tamir ustası Yusuf Ziya Örgen, aracı boyasız göçük onarımı ile düzelttikten sonra herhangi bir olumsuz görüntünün olmadığını söyledi.
Ekspertizde çıkmaz diye ama bazı hasarlar vardır, çok derin hasarlar vardır. yüzde onluk, yüzde on beşlik bir belirginlik aşaması oluyor tabii ki de. O ekspertize girdiği zaman hani e, ekspertizin iyisine kötüsüne kalmış bir şey mesela. Çok iyi bir ekspertiz olduğu zaman boyasız onarım yaptığımız işlemin yüzde onluk dediğimiz var ya, o payı ekspertizler görebilir. O zaten o da göründüğü zaman direktmen ekspertiz açıklamasında boyasız onarım uygulaması vardır diye geçiyor burada. Şimdi hasarlara göre bu işlemler değişiyor. Kimi hasarlarımız var bir gün sürüyor, kimi hasarlarımız var bir saat sürüyor, kimi hasarlarımız var bir hafta on gün falan sürüyor yani. Hasarın ağırlığına, ufaklığına, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiyor. Hayır, şimdi aracı düzelttikten sonra herhangi bir olumsuz görüntü kalmıyor. Bizde mesela belirginlik, iz, ondan sonra dalga, bu gibi işlemleri zaten biz yapmıyoruz. Olumsuz bir hasarı gördüğümüz zaman otomatikman biz o hasarı onarıma almıyoruz. Yapıp bitirdiğimiz zaman ister istemez bunu müşteriye söylüyoruz zaten. Eğer hasar çok ağırsa, çok derinse yüzde onluk dediğim gibi başında bir belirginlik kalıyor. O belirgin de kaldığı zaman herhangi bir teşkil yaratmıyor, yani sıkıntı yaratmıyor. Şimdi fiyatlar hasarlara göre değişiyor. bin T L'den başlıyor mesela yirmi bin, otuz bine kadar çıkan hasarlarımız var. Hasarların ağırlığı.